Evet, herkese selam. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi size en kötü karakterleri göstereceğim. Artık size böyle her ay meta bilgilendirme videoları çekmeyi düşünüyorum. Yani eğer siz de severseniz her ay atmamda hiçbir sıkıntımız yok bence. Aynı zamanda bu listeyi de daha çok aşamalıya yönelik yapmaya çalıştım. Çünkü hani bence aşamalıya doğru liste yapmak daha doğru olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda şu an hiperi gelecek olan karakterleri de yani hiperi varmış gibi dahil ettim. Ona göre bir liste hazırladım. Yani bu liste muhtemelen 2 ay boyunca geçerli olur diye düşünüyorum. Ama ben yine gelecek ayda böyle bir video yine atarım. Yani bu videoda bu arada 30 beğeni yaparsanız çok sevinirim. Çok süper olur. Çok harika bir şey olur. Neyse o zaman artık videoya geçelim. 80. sırada Sam var. Evet biliyorum Sam'e gelecek ay yeni bir hiper gelecek ama hiperin işlevinin olup olmayacağından şüphelerim var. Ultisini attığı zaman geri gelmesi kesinlikle çok iyi bir özellik ancak hiperlerin 5 saniye olduğunu düşünürsek Sam'in hiperinin bu metada çok da iyi olacağını düşünmüyorum. Özellikle Hank'in yeni gelen hiperi ya da Frank Berry kombolarıyla birlikte hani Sam'i antilemenin hala kolay olacağını düşünüyorum. Ve hani Ash ve Surge'den bahsetmedim bile. Onlar daha da kötü bir durumda. Tabii yanılma ihtimalim var mı? Var. Çünkü hani hiperler kesinlikle belli olmuyor. Yani kötü olacağını düşündüğümüz bir hiper çok iyi de çıkabiliyor. Tabii iyi olduğunu düşünüp de kötü çıkan da var mı? Var şimdi. Yalan olmasın. Sam'i eğer buraya koymasaydım onun yerine Gale'ı koyardım. Çünkü Gale'ın hiperini bir maçta doldurmak tank yoksa eğer aşırı zor ya da kötü bir oyuncu olması gerekiyor doldurabilmeniz için. Ve eğer bu iki şey de yoksa eğer maçta hani Gale'la hiper doldurmanız neredeyse imkansız. Yani o yüzden ben Gale'ın hiperinin dolum hızına bence buff gelmeli ama hiperinin nerf gelmesi gerektiğini düşünüyorum dengeli olması için. 81. sırada Bibi var. Evet, sevilen karakterlerden birisi de olsa, çok oynuyor da olsa hani Bibi'nin şu anki metada iyi olacağını düşünmüyorum. Karakterin kendini götürecek bir özelliği var. Ve bu bahsettiğim özelliği de en temel özelliği olan rakibi geri ittirmesi. Evet, bu özelliğin iş yaptığı yerler kesinlikle var mı? Var. Bunu kesinlikle itiraz edemeyiz. Örneğin savaş topunda adam kaleye koştuğunda adamı geri iterek topu çalabiliyorsunuz. Bunda sıkıntımız yok. Ama zaten Bibi'nin çoğunlukla amacı rakibin üstüne koşup rakibi öldürmeye çalışmak. Ve bunu da hani bu özelliği olunca, rakibi geri ittirme olayı olunca hani adam geri gidiyor. Siz tabii daha fazla koşuyorsunuz ve hani daha fazla antrenleyebiliyorsunuz. Ve sadece bu da değil. Karakteri mesela donduruyorsun, mermisi gidiyor. Yavaşlatıyorsun, mermisini vuramıyor. Herhangi bir şey yapıyorsunuz. Hani hipnoz ediyorsunuz. Yeni karakter geldi artık. Olive biliyorsunuz. Hipnoz edebiliyor. O zaman da yine bir sıkıntı çıkıyor. Gerçi o bütün karakterlerde sıkıntı çıkıyor ama orasını boş verelim. Bir antiliyor mu antiliyor ve bu tarz karakterler metada olduğu için şu an birbirinin çok da yukarı çıkma gibi bir ihtimali yok. Evet, sınırsız aksesuar geldi. Bunda kesinlikle bir sıkıntımız yok. Hani artık sürekli iyileştirme yapabiliyor kendine ama sanki metadaki karakterler yüzünden Bibi'nin meta'ya girebileceğini düşünmüyorum. 82. sırada Edgar var. Eğer bu tarz meta bilgilendirme videoları izliyorsanız illa görmüşsünüzdür Edgar'ı bu listede. Edgar'ın burada olmasının nedeni karakterin Bibi'den de daha kolay antilenebilmesi. Konuşamadım. Şu anki meta'ya ayak uydurabilecek bir karakter değil ve aksesuarların sınırsız olması hem iyi hem kötü etkiledi bu karaktere. İyi etkiledi, hani artık bir sınırı yok aksesuar basması için. Evet, bu her karakter için geçerli ama Edgar için daha da iyi bir özellik. Çünkü Edgar'ın aksesuarları Edgar'ı taşıyan şeyler daha çok biliyorsunuzdur ki biri ulti veriyor, biri kalkan veriyor. Ama bu karakterin aksesuarlarının dolma hızı çok uzun süre olduğu için hani sürekli sürekli mesela önceden hani 4 tane aksesuar basabiliyordunuz ama şu an sınırsız basabilseniz de çok fazla beklediğiniz için sürekli bir saldırı yapamıyorsunuz ve şu an biz agresif bir metadayız. Yani sürekli metada olan karakterler çok agresif oynuyor ve Edgar'ın bunlarla ayak uydurabilme gibi bir ihtimali yok. O yüzden burada olmasının gayet haklı olduğunu düşünüyorum. Tabi Edgar'ı yine hesaplaşmada oynayabilirsiniz. Hesaplaşmada kesinlikle bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten karakterin bence ana modu hesaplaşma. 3-3 modları biz şu an 3-3 modlar için konuşuyoruz. Özellikle aşamalı için konuştuğum için Edgar'ın bu listede olmasının gayet normal olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de anlarsınız. 83. sırada Chuck var. Evet, soygun harici hiçbir modda iyi olmayan o malum karakterimize geldik. Dur bir saniye, Chuck bölge de vardı ya. Oo, unutmuşuz onu ya. Belki knockout da olur. Bilemedim. Hani belki onu da ekleyelim hadi. Tamam, karakteri daha fazla zorbalamayacağım. Şahsen benim oynamasından zevk aldığım karakterlerden birisi Chuck. Hatta Knockout'ta çok fazla oynadım karakteri. Hatta bir ara 1000 kupa yapıyordum karakteri Knockout'ta. Tabi 980 kupada yenilmiş olabilirim. Ve hayır, bu bahsettiğim eski sistemde oldu. Yeni sistemde böyle bir sıkıntımız olacağını düşünmüyorum. Yeni sistemde her yerde her şeyi 1000 kupa yapabilirim. Gerçekten. Fake değil. Real. Neyse, Chuck'la devam edelim. Niye kötü olduğundan daha fazla bahsetmem gerektiğini düşünüyorum. Karakteri artık soygunda bile antilemek çok kolay. Ve şöyle diyeyim, hani nasıl antileyeceğinizi bilmiyorsanız şöyle bahsedeceğim. Hani eğer çok fazla agresif karakteriniz varsa, çok fazla hasar verebilen karakteriniz varsa Chuck'ı antileyebiliyorsunuz. Çünkü Chuck'ın ultisini kurması biraz vakit alıyor ve sonrasında gidip gelmesi gerekiyor sürekli sürekli. Ama mesela size Colt varsa, Melody varsa direkt kasaya koşarak Chuck daha ultisini doğru dürüst kuramamışken maç kazanabiliyorsunuz. Ve karakterin bence hasarının fazla olmadığını düşünüyorum. Ve hani o yüzden karakter mesela kendini koruyamıyor. Hani ultisini kuruyor, evet iyi hoş güzel, sonra ulti atıyor falan. Ama hani ultisinin zaten nereye gideceğini tahmin edebiliyorsunuz. Çok tahmin edilebilir bir karakter oluyor o yüzden. Ve özellikle kupa maçında iş yapacağını düşünüyorum. Hani çünkü çok fazla nasıl antilendiğini bilen kişi yok oyunda. Aşamalı da alınabilir tekrardan yani. Sıkıntı çok fazla olmaz. Ama genel olarak bakmamız gerekirse Chuck'ın çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. 84. 80 <laughs> 84. sırada Charlie var. Bu karakter tam olarak nerf kelimesinin anlamı. Karakter ilk geldiğinde gerçekten güçlüydü ama daha sonrasında tam olarak 17 nerf aldı. Karakteri hayatta tutmamız mümkün değil. Çünkü menzili yok ve menzili de olmadığı için hasar ve canı da yetmiyor aynı şekilde. Hani hasarı da bence yeterince fazla değil. Canı da çok fazla yeterli değil. Ve hani menzilden çok rahat alabiliyorsunuz karakteri. En son örümceklere nerf getirdiler. Ve örümceklere de hayatta kalınmıyor. Hani ileri çıkamıyorsunuz karakterle çok fazla. Ve hani oynanabilecek bir mod olduğunu düşünmüyorum. Hani diğer bu listedeki karakterlere nazaran. Hani buradaki tüm karakterleri oynarsanız bir yerde ama hani Charlie bilmiyorum, hani karakterin sınıfı neydi ki onu bile hatırlamıyorum. 85. sırada Miko var. Miko'nun iyi olduğunu düşünebilirsiniz ama karakteri nasıl antileyeceğinizi anladığınız vakit, özellikle saldırı yaptıktan sonra yere düştüğü vakti tutturursanız, tam o sırada saldırı yaparsanız hani karakter sizi, yani bir atıcı falan değilseniz çok rahat öldürebiliyorsunuz. Tabi bu atıcılar da antiliyor mu? Antiliyor yani bazıları. Bazılarının atıcı olduğunu düşünmüyorum. Juju, Larry Lowry. Bir de bizim konumuz bu değil. Aynı zamanda Miko'nun mermisi fazlasıyla yavaş olduğunu düşünüyorum. Evet, karakter zıpladığı için yavaş olması gayet normal. Ama hani biraz fazla yavaş olduğu için çok fazla agresif oynayabildiğini düşünmüyorum. Yani çok kolay antilenebildiğini düşünüyorum bu yüzden. Ve bu değişiklik çok şey batırabilir yani. Çok küçük küçük bir buff getirdiklerinde çok aşırı da güçlü olabilir. Hani o yüzden bu dediğim şeyden çok fazla emin de değilim. Ama yine de çok az bir şey bufflansa fena olmaz gibi geliyor. 86. sırada Mo var. Bu da tam Charlie'nin yaşadığı durumu yaşadı. Karakterin ultisine değişiklik getirmek yerine güçlü olmayan yönlerini tekrar tekrar güçsüzleştirdiler, nerf getirdiler. Ve şu an karakter aksesuar olmadan ulti kasamıyor ya. Ulti kasamıyor gerçekten bak. Hani bu mantığı anlamıyorum. Bak karakterin ultisi kesinlikle güçlü ama sadece ultisi iyi şu an. Ve ultisi kasmak da zor olduğu için hani karakter ultisi haricinde hiçbir işlevi yok. Bence güçsüz yanlarını güçsüzleştirmek yerine bence direkt ultisine nerf gelseydi karakter çok daha iyi olabilirdi. 87. sırada Clancy var. Şu an Mo'dan da daha iyi olabilir ama buna emin değilim. İkisinin arasında bir karşılaştırma yapamadım. O yüzden ikisini de sırasıyla koydum yani çok da fark etmez. İkisi de her türlü en kötü 10 karakter içinde olduğunu düşünüyorum. Tabi Clancy'nin yine biraz daha işlevi olabiliyor. Yani tank falan gelince belki oynayabilirsiniz ama hani ben yine şu an karakterin oynanamadığını düşünüyorum. Hani en azından ben biraz denedim oynamayı. Tabi hem aşamalı hem kupa maçında oynamayı denedim ama hani çok da işlevi olduğu yerler olmuyor bence. Ya belki de hiper olmadığı için böyledir. Yani karakterin niye güçsüz olduğunu ben de bilmiyorum. Hani karakterin sıkıntısını tam olarak anlayabildiğim söylenemez. O yüzden çok da bir şey demeyeceğim bu konu hakkında. Sizin eğer bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz ama. 88. sırada Bonnie var. Evet, karakterin mermisinin gitme hızı nerflendiği itibariyle metadan aşırı derecede düştü. Yani karakterin mermisi artık yani oto basamıyor yani. O nerf geldiğinden beri oynanmıyor. Şu an Bonnie'ye gelen tek buff'ın ulti doldurma buff'ı olduğunu biliyorum. Artık desans eşyasıyla birlikte ultisini 3 vuruşu doldurabiliyor ve başka hiçbir buff gelmedi. Belki hiper geldiği vakit Janet gibi, Janet'ın da yükseldiğini gördük hiper geldikten sonra. Belki Bonnie de o şekilde yükselir hiper geldikten sonra.
Ya da bence kendi fikrimce Mo ulti attığında biliyorsunuz ki ulti alabiliyor geri ve istediği zaman eski formuna dönebiliyor. Bence Bonnie'nin de böyle olması gerekiyor. İstediği zaman eski formuna dönebilmeli. Ve son sıramızda sosislimiz var. Tamam, bu karakter niye var? Niçin var? Hani ne amaçla getirdiniz bu karakteri? Bir tank yapalım ve takım arkadaşlarını iyileştirsin. Destek karakter olsun. Ama ne yapsın rakibe? İşte koşsun, ulti versin. Abi bu karakter ne yapıyorsunuz? Bu karakter koşamıyor. Rakibin dibine giremiyor. Hani neden yaptınız bu karakteri? Bu karakterin bir şekilde rakibin içine girebilmesi gerekiyor yani bir şey yapabilmesi için. Hani tanklarda olduğu gibi ulti hani alamıyor hasar yedikçe. Bari birinin takım arkadaşını iyileştirdikçe ulti alma şeyini Dog'a da getirin. Hani Dog da bunu yapabilirsin. Hani karakter niye ulti kasamıyor? Tam ulti güçlü olabilir. Hani tekrar doğuyorsun. Evet. Kesinlikle güçlü bir ultisi var. Ama rakibin dibine giremedikten sonra ve ulti kasamadıktan sonra ne önemi var?